İşte belge. Hadi bakalım gel yayınla erkekse, sıkıysa gel. Gel yayınla. Öyle ekranlardan aşı olun aşı olun demeye benzemiyor bu işler. Evet, devam ediyoruz. Yine Gebze Devlet Hastanesi'nde 65 hastanın 49'u çift doz aşılı. Evet, Devlet Hastanesi'nin rakamı bu. Yalanlarla, yılanlarla bu süreç yürütülmez. Şu an dünyada ve ülkemizde insanlık bir soykırıma uğruyor. Bu siyaset üstü bir durumdur. Sakın yanlış anlaşılmasın. Çünkü bu küresel düzende ne yazık ki partisi, pırtısı, hocası, hacısı, cübbelisi, cukkalısı, papazı, diyaneti el ele vermişler. Aşı olun diyor. Güzel. Ben de olmayın dediğim zaman niye suçlu oluyorum? Sen aşı ol dediğin zaman suçlu oluyorsun da ben olmayın dediğim zaman niye suçlu oluyorum? Ki biz kimseye aşı olmayın demiyoruz. Biz niye aşı olmak istemediğimizi anlatıyoruz. Ve aşı karşıtı değiliz diyoruz. Covid aşılarının bir aşı olmadığını söylüyoruz. Yahu elimizde belgeler var ya. CDC'nin dünyada aşıyla alakalı raporları var. Ben size söyleyeyim. Şu anda en son aldığım rakamda son bir ayda CDC'nin raporuna göre aşıdan 14.925 kişi öldü. Ama Türkiye'de aşı olanları takip eden bir sistem yok. Aşı olduktan sonra kişileri kendi haline bırakıyorlar. Kişileri kendi haline bırakıp bir daha ilgilenmiyorlar. Aşıyı olsun da ondan sonra yakasını paçasını bırakırız diyorlar. Önümüz günlerde nasıl bir yan etkinin olacağı veya uzun vadede nasıl bir yan etkinin olacağı kimse tarafından bilinmediği gibi hiç kimse tarafından da sorumluluk alınmıyor. Şimdi devam ediyoruz. Bunları bilsinler diye buraya geldik. Geldik yani. Evet.